Atom sadece çekirdek ve dönen elektron değildir. Frekansla yaşayan bir örgüdür.
Merkez ilke değişmez. Frekans bilgiye göre form giyer. Form için enerji gerekir.
Bu kez tek elektronu değil, tüm atom yapısını okuyoruz. Çekirdek, matrisler ve zarf.
Atomun bir imzası vardır. Merkez frekans gibi düşün. Kimliği oradan taşır.
Bilgi derken element kimliği gibi, bağ kurma potansiyeli gibi. Yani atomun karakteri.
Aynı atom üç dilde görünür. Makro, kimlik kartı gibi. Mezo, alan katmanları gibi. Mezoda elektronlar nokta değildir. Orbital yoğunluk alanıdır. Katman katman bir bulut.
Mikroda ise elektronlar iç yapıları olan matrislerdir. Atom bu matrislerle örülür.
Matrisler katman katmandır. Bir model olarak öneriyoruz. Ölçeklenebilir bir harita gibi. Çekirdek merkezdir. Matrisler ona kilitlenir. Uyum bozulursa örgü dağılır.